Herkese iyi geceler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bodrum'dan çıkmıştım ve lise arkadaşlarımla buluşmuştum. Saat on ikiye çeyrek var. Şimdi öyle bir yerden gideceğim ki yol hani yabani hayvanların olduğu, dediğim gibi fazlasıyla risk taşıyan bir yol. Bunun bilincinde gidiyorum. Benim için tecrübe olacak. O yüzden rutin konulardan konuşacağım. Henüz abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Yorum atmayı ve aşağıdan beğen butonuna basmayı da lütfen unutmayınız. Bir endişem yok mu? Var. İyi cesaret diye yazmış olduğunuz yollar ana yollardı. Şu an gideceğim yollar fazlasıyla virajlı ve fazlasıyla yabani hayatın olduğu, birçok kişinin de yaban domuzlarına çarpıp kaza yaptığı ya da ucuz atlattığı durumlar söz konusu oluyormuş bu yolda. Ben de yavaş giderim, yirmi ile giderim, otuz ile giderim ama ben bu yolu gideceğim diyerek çıktım. bir saat on dakika gösteriyor ve altmış altı kilometre gösteriyor. Şu an bulunduğum konumda itibariyle. Umarım motorumda bir arıza söz konusu olmaz. Onun dışında hepsi benim için büyük bir tecrübe olacak. Bodrum'da fazla kalmak istemedim. Yani düşündüğümden zaten fazla kaldım. Daha da Didim'i aksatmak ve planımı aksatmak istemedim. O yüzden gece yolculuğuna biraz da bildiğiniz gibi gece yolculukları yapıyorum ve gece yolculuğunun zorluklarını sizlere göstermeye çalışıyorum. Akdeniz turumuzda da bir gece yolculuğu olsun ve bu da benim için de sizler için de zorlu olsun istedim. Ben de heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Bir böyle aksiyon falan yapmaya çalışmıyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Neyin beni karşılayacağını bilmiyorum. Sadece tecrübeme ve şansıma güvenerek edineceğim tecrübeyi arzulayarak bu yola çıktım. Tekrardan merhabalar. Bir kulağımdaki müzik ve bir de sizlerle konuşuyorum. Gerçekten burada yalnız olduğumu hissetmek garip. O nasıl geliş lan öyle? Biraz güvenim nerede? Şu an arabalar geliyor. En azından bir domuz sürüsü ya da yabani hayvan sürüsü olsaydı bu abilerimizden korkmuş olacağını zannediyorum. Ama bu hayvandır, ne yapacağı belli değil. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Hala kalp olarak ve vücut olarak sakinleşmiş durumda değilim. Burada tek olduğumu bilmek de tedirgin ediyor mu? Evet, ediyor. Maalesef durum bu. Tamamıyla sağ ve sol tarafı tarayarak ilerliyorum. Yapacağım da başka bir şey yok açıkçası. İleride tırmanışa geçeceğim belli.
Yani dikkat etmem gereken şey yolu ortalamak, ani dönüşleri erkenden telefondan görebilmek. Sağa sola dönüşler mesela görüş açımı maalesef çok fazla etkiliyor. Çünkü sağa ya da sola dönüşünüzde bir anda karşınıza hayvan çıkabilir ve yani refleksini nasıl göstereceğim bilmiyorum. Onu geçtim. Her şeyden önce hayvan sürüsüne yolda denk gelirsem durmalı mıyım, ne yapmalıyım konusunu tamamen içgüdüsel olarak kendime bıraktım. Reaksiyonuma, refleksime bıraktım diyebilirim. Şu an Kızılağaç bölgesini geçiyorum. Yan tarafımda köy var. Sadece turuncu ışıkları yanıyor. Tabii köy yakınlarına gelmesi çok daha olası yabani hayvanların. Çünkü özellikle domuzun arsalar veya da ekilen yerler hep burada. Tabii köy yerlerinin daha kötü bir durumu var. O da maalesef ki köpekler. Gerçi bu zamana kadar köpekle ilgili hiçbir şey yaşamadım ama, sorun yaşamadım ama yaşamak da istemem açıkçası. Yola devam. Biraz sakinleştim. Kalp atışım ve kalp hızım normal seviyelere geldi. Geyik çıkabilir tabelası var. Bu müthiş haber. Çünkü geyik bir avdır. Şimdi bu kararı alacaksanız, eğer böyle bir yol tecrübesi edinmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle başınıza gelebilecekleri tahmin ediyor, öngörüyor olmanız gerekiyor. Gerçekten benim için hani top bir seviye bu. Neredeyse kırk dakikam kaldı. Bir saatten fazla gösteriyordu. Kendime gelip bu yola adapte olup sakinleşmem nereden baksanız bir yirmi dakikamı aldı. Dediğim gibi bu karanlıkta sadece otobanda ya da otoyolda sürdüm. Böyle dağ yollarında sürmedim. Bir şekilde ben uzun yol seviyorsam ve kendime bir şeyler katmak istiyorsam buna mecburdum. Biraz kendimi konfor alanımdan çıkarttım diyebiliriz. Bu şekilde de gelişme aşamasını geçtiğimi zannediyorum. Geldim. Altınkum'dayım. Attım kendimi buraya. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Şöyle bir dinleneceğim. Kaskı çıkaracağım. Başım ağrıdı. Niye olduğunu bilmiyorum. Evet. Hoş bulduk dedim. Herkese selamlar. Sonunda Didim'e geldim. Altınkum'dayım. İnsanlar var. Daha henüz herkes dağılmış değil. Ben de polis ve zabıta noktasına geldim. Burası gayet güvenli. Karşıda da taksici abilerimiz var. Kask ve montu oraya koydum. Şöyle biraz dinleniyorum. Saat bir buçuk. Bir yerde uyuklayacağım ama nerede bilmiyorum. Bakalım. Yüzer miyim onu da bilmiyorum. Yarın pazartesi belki müze falan varsa oraları gezebilirim. Sonra da direkt Kuşadası'na geçebilirim. Göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Herkese günaydınlar. Parçalı bulutlu bir Didim'den selamlar. Gece Didim'in sessiz sokaklarında dolaştım ve Altınkum'da denizin muhteşem sesiyle bir miktar dinlendim. Şimdi bugün şöyle yapacağım. Çok büyük bir karar aldım. Kuşadası'nı pas geçeceğim. Yani zaten Kuşadası benim yolumun üstü olduğu için Kuşadası'ndan geçeceğim ama orada kalmayacağım. Seferihisar ve İzmir yapacağım ya da İzmir'e gideceğim. Sonrasında Seferihisar'a geçeceğim. Şu an onun kararını vermiş durumda değilim. Biraz da açıkçası yorgunum. Artık yani yirmi dört gün olmuş. yirmi dördüncü gündeyim şu an. Yorulduğumu hissediyorum ve gücüm kalmadı. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani son kararı vereceğim. Belli değil. Şu an Didim'den ufak ufak ayrılıyorum. Herkese selam. Gün geçmesin ki antik bir şeyleri dolaşmayalım. Ama bu sefer çok büyük bir yapının yanındayım. Birazdan burayı dolaşacağım. Genel planı size göstereyim hızlıca. Gerçekten büyük bir alan. Şuradaki kuleler hala gördüğünüz gibi ayaktalar. Şimdi bir gezelim. Size buranın hikayesini anlatıyorum şu an. Milattan önce yedinci ve altıncı yüzyıllarda burası Kutsal Yol diye geçiyor. Ya da Kutsal Yol'un önünde, böyle üzerinde. Bunu böyle bazı taşları varmış. Milattan önce sekizinci yüzyıla kadar gidiyormuş tarihi. Bildiğiniz mermer. Şimdi bu taşların aynı bunlar gibi böyle büyük olduğu düşünülüyor. Yani düşünün ki milattan önce sekizinci, yedinci ya da altıncı yüzyıllarda buranın böyle büyük büyük sütunlarla kaplı olduğunu düşün ya. Bunlar böyle parça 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 konulmuş. Burası işlenmiş, bunlar hep işlenmiş. Hepsinin ayrı bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Bakın burada Nazilerin işaretleri, gördünüz mü? Bunlarda da var bir Nazilik. Alman kökenli bunlar da herhalde. Harika. Şuradan devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben Efes Antik Kenti'ne de gittim. Bu şekilde bütün olarak kalmış bir yapı görmedim maalesef. Bu gerçekten çok beğendiğim bir yapı. Sütunları çok sağlam, yapısı çok sağlam ve gerçekten emek harcanarak yapılmış. Bayağı iyi. Ve içeride sizi böyle mistik bir hava bürüyor. Bu taşların olduğu mesela içeride taşların olduğu kısım ve şurası, bunların hepsinin ayrı bir anlamı varmış. Kehanet çeşmesi, bilmem falanca şöylesi böylesi. Gelmenizi, görmenizi öneririm. Sadece şurada oturup burayı şöyle bir izlemeniz bile sizi etkiler. Öyle söyleyeyim. Ne istiyorsun lan? Ne isteniyorsun lan? Deminden beri sürtünüyor bana ya. Burada taşın dibinde oturuyorum, duruyorum ya. Manzarayı izliyorum. Şöyle bıraksanız var ya, şöyle sevdirecek kendini. <laughs> Evet, gezimiz bitti. Gezim burada bitti. Bitirdim. Kedi de ısırdığına göre gidiyorum abi. Antik yapıyı inceledik gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Yol beni nereye götürürse. Bildiğiniz üzere ben çok şu an yorgunum. Ve bu yorgunlukla nereye kadar gidebilirim bilmiyorum. Gece uyumadım. Yani güneş doğduktan sonra benim artık pilim şarj olmaya başlıyor ama ne olur ne olmaz. Gerçekten hem zihin olarak hem de kesinlikle beden olarak çok zorlandım. Zihin olarak şu manada zorlanıyorum. Tek olmak falan hiç önemli değil. Umurumda bile değil. Benim çadır kuramama gibi bir durumum olmaması lazım. Ben böyle düşünüyorum. Yakıyorlar ormanları. Sonra da bizim gibi doğa sever insanlar maalesef kamp yapamıyor.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Kafam bir güzel, bir güzel, bir güzel. Kafam bir güzel, bir güzel, bir güzel. Kafam güzel değil abi. Sıcaktan yandım bu arada, haberiniz olsun. Kafa şu an pişti. Abla. Kaskın nerede abla? Ablacım kaskın nerede? Ablacım. Kaskın kesin Toto'nun altı. Yok değilmiş. Hemen yanlış anlıyorsunuz ha. Selenin altındadır dedim. Bir şey demedim. Ters yöndü ya. Ters yönde gittim ya. Özür dilerim. Bilmiyordum. Kusura bakmayın.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get up.
Evet, Kuşadası'ndayım. Bir tane plajın yanındayım. Çok da güzel. Kadınlar plajı da o tarafta bir yerde olması lazım. Ya da oranın tepesi var. Kuşadası yazısının üstünde. Orası olması lazım. Seferihisar'a gidiyorum. Burada bir dinleneceğim. Sonra da Seferihisar'a geçeceğim. Evet. Şimdi Kadınlar plajındayım. Öyle diyorlar. Ama neden böyle diyorlar bilmiyorum. Dediğim gibi erkekler de var. Kadınlar da var. Öyle. Böyle bir yer. Daha net göstereyim. Gördüğünüz gibi buralar böyle. Sezonu açmış Kuşadası. Yani burada kalacaktım aslında Kuşadası'nda ama kalmamaya karar verdim. Çünkü yoruldum.
Abi çamurluğun çıkmış biliyorsunuz. Güvenli sürüşleriniz olsun. Vurmuşlar mı yoksa yaparlar. Ya nedir şunu takmak, numara bırakmak çok zor olmamalı ya. Kolay gelsin. Şimdi Seferihisar'a doğru gidiyorum. Seferihisar'da da sanıyorum bir iki saat kalırım. Sonra da İzmir'e geçerim diye zannediyorum. İzmir doksan kilometre zaten. Seferihisar biraz daha aşağıda olduğu için, İzmir'in sol çaprazında olduğu için harita üzerinden bakıldığında o da hemen hemen doksan kilometre. Gemiler gelmiş. Onlar bir aydır orada duruyormuş. Yani gelip bir hafta kalıp şey yapmıyorlarmış. Belki de benim gördüğüm başka da olabilir. Bilmiyorum. Orada Mısırcı bir abi vardı. Onunla konuştum. Bir aydır oradalar dedi. Ama hangisinden bahsediyor emin değilim. Oğlum bana saldırma lan. Yürü hadi yürü. <laughs> Birbirini eziyor. Sıpalar. Öyle mi? <laughs> Hadi bakalım. Karşılıksız iyilikti ama yine bir direkt durduğum için vitesim ayarlı değil. Ay, ördeklere yardım edince işte bu yardımın karşılığı da bir ikram oluyor. Vallahi bir çaya hayır demem ya arkadaşlar. Görevimizi tamamladık ve mükafatımızı aldık. Karadut suyu. Şerbeti de olabilir. Harika. Yani daha yeni çıkmıştım ama iyi oldu. Serinledim. Evet, Seferihisar'a elli iki kilometrem var arkadaşlar. Ahmet Beyliği geçtim şimdi. Hava bir hayli rüzgarlı ve sıcak. Manzaram süper. En azından bu beni rahatlatıyor. Yol boyu virajlar var. Dağın eteklerinden böyle böyle kıvrılacağım. Tabii ki hepsini çekemeyeceğim ya da yayınlayamayacağım ama çok güzel virajlara imza attığımızı size söyleyebilirim.
Evet, Seferihisar'da bir arkadaşla buluşacağım. Sonrasında duruma bakacağız. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi arkadaşla görüştük. Onun da şurada C B R altı yüz F'i var. Şimdi muhtemelen buradan İzmir'e geçeceğim. Burayı önümüzdeki hafta değerlendireceğim. Hafta sonu daha doğrusu. İzmir'de de artık dinlenirim. Herkese merhaba tekrardan. Çok uykulu, yorgun olmaya devam ediyorum tabii ki. Şimdi Seferihisar'dan çıktım. İzmir'e doğru gidiyorum. Şansımıza da bir tane Netherland, yani İngiliz bir abimiz motoruyla G S ile devam ediyor. bin iki yüz G S. Gördüğünüz gibi çok güzel bir motor. İyi gidiyor. Basıyor tabii. Benzin olmuş yirmi dört. Ben de fullledim ama çok sıkıntı. Bilmiyorum ne olacak. Evet, İzmir'e gidiyorum şu an. Basayım mı acaba?
Aa! E, şimdilik hoşça kalın. Henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun, yorum atın ve beğenin. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğenmiyorsanız beğenmedim yazın. Buna da varım. En azından neyi beğenmediğinizi de yazarsanız ben de editlerimi ve videolarımı ona göre şekillendirmiş ve dikkate almış olurum editleme şeklimi. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Instagram tulpar nokta sıfır altı adresimden de anlık olarak, güncel olarak beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın ve herkese iyi günler diliyorum. Dikkat edin. Huzurlu ve mutlu olun. Bay bay.